Merhaba arkadaşlar, sizle birlikte bugün kas yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar merak etmeyin, kahvaltı videosu gelecek zaten, tamam mı arkadaşlar? Yani şimdi birazcık kas yapacağız, yani çok yapmıyoruz arkadaşlar. beş dakikalık falan video oluyor. Çok e, dakika ve ışık buraya geliyor. Böyle yapmam lazım. Kamerayı sileyim. Tamam. Arkadaşlar böyle videolar gelmek için tabi like, abone. yirmi üç abone olmuşuz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Şimdi başlayalım. Iş, ışığa doğru çevirmeyin. Arkadaşlar yaralandım. Arkadaşlar size bir söz söyleyeyim mi? Yarala... Bir söylüyorum. Dur. Tamam. Yaralandı, sahip çıktım. Yaralandım, sahipsiz kaldım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar buna on like, on like, bastırın like'ları. Gelince Gelince ne yaparız? Ee, yorum açık bırakırım bunu. Siz söylersiniz arkadaşlar. Şimdi bir mega çekelim. Ee, kaç dakikada yapak? Sonra başlayacağım. Ee, iki dakika olsun. Arkadaşlar futbol bekledi soracağım. Arkadaşlar evin içindeyim. Ses çıkabilir. Onun için özür dilerim. Arkadaşlar iki dakika durdum. Annem geldi. Geldim arkadaşlar, daha yine annem geldi de çok özür dilerim arkadaşlar. Sen doldurdun yine yapıyoruz. Arkadaşlar oldu. Hadi bir tane daha çekeyim. Tamam, okey. Şimdi arkadaşlar tabi ee, şimdi söyleyeyim size, futbol videoları gelmek için like atmanız lazım. Yani daha çok böyle videolara gelmek için like olması lazım. Atarsınız arkadaşlar. Ben size yorum açık bırakacağım arkadaşlar bunu. Ne ne, ne yaparsın, ne ne yaparız onu söyleyin, tamam mı? Oynarız birlikte. Okey mi? Şimdi bunda kaç dakika dur. Şimdi böyle yapalım da şey olsun. üç dakika olsun.
Arkadaşlar bu spor değil, <laughs> şey öyle şey yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar saçım güzel olmuş mu? Kestirdim. Oldu, tamam. Başladım. Bunda bir dakika falan dayanamayacağım. Ee, e, elli saniye falan. Arkadaşlar bu spor çok iyi. Bunu çok seviyorum. Arkadaşlar kahvaltı videosu gelecek ya da yarın ya da öbür yarın arkadaşlar. Biz arkadaşlar videoları neden atamadım derseniz bile boş ol, bu, olamıyorum. Ev boş olmuyor. Yani ama atacağım arkadaşlar kahvaltı videosu söz. Of. Hadi beş saniye. Tamam. Şimdi arkadaşlar uyuyacağız. Şaka lan şaka güldü. Arkadaşlar sınav çekmeyeceğim bugün. Şimdi birazcık böyle bak. Ha bir de arkadaşlar size bunu söyleyeceğim. Ee, P U B G oynuyorum. Yani benimle birlikte oyna, oynayan kişiler yani oynayacaksınız yani, yani I D'mi söyleyeceğim. Siz de atacak, siz de istek atacaksınız. Ben de kabul edeceğim arkadaşlar. Yani bu yorumu açık bırakacağım zaten. Bir de yarın ne P U B G videosu çekeceğim. Ne o I D'mi göstereceğim. Bir de arena atarız, sıkıntı değil. Arkadaşlar yani V S de atabiliriz oda kartı varsa. Oda kartı ben harcamıyorum arkadaşlar. Şey yapacağım. Ee, bir Fatih abim var, kuzenim. O, o, onunla V S atacağız bu, bu akşam. Ama çekmeyeceğim, çekemiyorum. Yani ağır telefon olduğu için ben o, o telefonu başka, o telefon bu telefon başka. Arkadaşlar arkadaşlar böyle ne yani görüşürüz. Bu, bu video bu kadar yeter. beş dakika olmuş, çok iyi. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum. Like atmayı, dis dislike atmayı unutmayın. Şaka şaka güldü. Arkadaşlar hani onu yapın, dislike atmayın. <laughs> Arkadaşlar dislike atmayın. Hani bay bay. Bay bay. Bir de arkadaşlar iyi akşamlar, akşamdır. Hadi bay bay.